Benim bu konudaki bazı mevzulardaki kararlılığımı belki en iyi sizler biliyorsunuz. Kararlı olacağız. Ama
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
burada ortaya konan korumacı tavır İstanbul'un her yerinde vatandaş sorumluluğu olarak konmalıdır. Kurumlar vatandaşımızın bu tarz tavırlarını da asla bırakın yok saymayı, sürecin bir parçası haline getirip ortak karar alma mekanizmasını en güçlü bir şekilde de ortaya koyma zorunluluğu vardır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii burada gerçekten olağanüstü bir koru var. Yani kentin tam göbeğinde e, korunmuş, kalmış, tarihi misyonu da olan, geçmişi de olan, İstanbul'a böylesine hizmet etmiş bir e, yeşilliğin varlığı hepimiz için nimet. Tabiri caizse dalına, yaprağına, toprağına en ufak bir zarar gelmeden bu korunun vatandaşımız tarafından en sağlıklı bir biçimde kullanılmasına bir zeminin hazırlanması mutlak şarttır. Güveni e, kaybettiren kişiler, şahıslar olsa da kurumlar bizimdir değerli vatandaşlarım. Onun için bizim çok hassas, çok dikkatli, çok temkinli, çok tedbirli ama bir o kadar da yani uzatılan eli iten değil, gel bakalım bunda bir hayır var mıdır diye bakabilen anlayışla hareket etmeliyiz ki süreci toplumsal barışla çözüme kavuşturabilelim. Bu şu anlama gelmiyor. Yani süreçte taviz veren olacağız anlamına gelmiyor. Doğruyu onlara da anlatabilmek anlamına geliyor. Benim bu konudaki bazı mevzulardaki kararlılığımı belki en iyi sizler biliyorsunuz. Kararlı olacağız ama bir yandan da uzlaşmaya, konuşmaya ve bir anlayışla süreci bir arada yönetebilmeyi de çalışma zorunluluğumuz var.